Ya biz bunu nasıl düşünemedik Onur ya? Nasıl düşünemedik abi?
Bilmiyorum, bence bütün mahalle aralarına bakalım bu gece.
Of. Ben bugün uyuyamam Onur. Ben bugün uyuyamam abi.
Bulacağız. Boyka'yı bulduk, Oscar'ı da bulacağız.
Of.
Hiç merak etme sen, tamam mı? Lan!
Lan! Aa! Lan!
Lan bu ne? Oğlum bu ne lan?
Lan bu ne oğlum? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin? Onur, Onur bas! Onur, Onur! Bir şeyler yaptı bana.
Lan!
Lan!
Palyaço!
Nerede lan? Ha? Nerede? Sonun geldi işte, ne oldu?
Mert uzaklaş. Ne diyor lan bu? Uzaklaş Mert, uzaklaş. Lan.
Ama şunu unutmayın. Sizinle işim bitmedi.
Mert uzaklaş, uzaklaş.
Sonun geldi.
Lan ah!
Ah gözüm.
Ah! Ah!
Gözüm.
Ah!
Ah.
Lan! Lan yok oldu. Nereye gitti lan bu? Maskesi burada kalmış. Maskesi burada kalmış arkadaşlar. Oğlum bugün Ramazan'ın son günüydü lan. Son sahurdu bugün. Sahur bitince yok oldu. Ne yapacağız Oscar? Oscar'ın yerini öğrenemedik. Ne yapacağız? Ya biz bunu nasıl düşünemedik Onur ya? Nasıl düşünemedik abi? Bugün bugün Ramazan'ın son günü, son sahur bugün.
Adam yok oldu lan. Adam yok oldu.
A- adam Ramazan davulcusu, sahur bitti ve yok oldu gitti ya. Ne yapacağız? Bir de o son söylediği sözler neydi öyle ya?
Bilmiyorum. Yok oldu mu, ışınlandı mı, ne oldu ya?
Ya
Gidelim bakalım abi, uzaklaşmış olamaz. Belki ışınlandı başka bir yere, bizden uzak bir yere ışınlandı.
ya abi ne yapacağız ben onu...
Bakalım, arayalım. Etrafa bakalım ya. Oscar buralarda belki. Ramazan davulcusu mu kaldı artık? Bitti o, bitti. Yok oldu gitti. Oscar'ı bulmamız lazım. Yürü.
Yok oldu gitti de Oscar da ondaydı. Abi o yok olduysa Oscar'ı da götürmüştür. Mantıklı düşün biraz ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız ben bilmiyorum.
Belki de bir dakika.
Gerçekten kafayı yiyeceğim şu anda ya. Bizim bir an önce acil bir plan yapıp bulmamız lazım. En azından Oscar'ı bulmamız lazım.
Belki de
Bu adamı artık bulamayız. Ama Oscar'ı bulmamız lazım.
belki de Oscar'ı Oscar'ı belki de saldı, hiç bilemeyiz yani. Arayalım bence. Aramaya devam edelim. Bu gece eve gitmek istemiyorum. Ramazan'ın son gecesi.
Of.
Ramazan davulcusu ortalıktan kayboldu. Yok oldu adam. Oscar'ı bulmamız lazım. Oscar'ı kaçırmıştı. Gel arayalım her yere.
Doğru diyorsun.
Bakalım. Ramazan'ın son günü. Belki de bugün kendisi gitti. Oscar'ı da serbest bırakmıştır. Gidelim bulalım, arayalım.
İnşallah bırakmıştır ya.
Yürü. Vakit kaybetmeyelim bak.
Hadi.
Hadi.
O zaman ne yapalım?
Of ya gerçekten şu an var ya ne yapacağımı bilmiyorum ya. O kadar durdu ki beynim. Oscar yok, Ramazan davulcusu bir anda yok oldu gitti. Ya neden pişmanım biliyor musun? Biz bugünün Ramazan'ın son günü olduğunu düşünemedik ya. Adam Ramazan davulcusu abi. Ramazan'ın son günü bugün yok oldu gitti.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya Oscar onunla gitti, yok oldu. Ya da Oscar'ı serbest bıraktı.
Abi öyle deme ya.
Başka bir ihtimal yok. Ya Oscar gitti ya da Oscar'ı serbest bıraktı.
Bulmamız lazım Oscar'ı ya.
Geç arabaya.
Of. Arkadaşlar Oscar'ı bulmamız lazım bir an önce. Nereye gideceğiz? Nereye bakacağız? Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Bence bütün mahalle aralarına bakalım bu gece.
Of. Gerçekten o kadar çok bıktım, o kadar çok yoruldum ki şu işlerden ya. Yeter artık ya. Ramazan davulcusu, Ramazan davulcusu istemiyorum ben hayatımda ya. Benim köpeğimi bırakın abi. Köpeğimle ne işiniz var benim ya?
Ben de aynı duruma düştüm biliyorsun ama Boyka'ya saldı. Zarar vermedi. Bence Oscar'a da zarar vermemiştir. Belki de saldı, kendisi yok oldu. Oscar'ı bırakmıştır. Kendisi de yok olmuştur. Ramazan bitti.
Bilmiyorum ya. Hiç inanmıyorum buna.
Bilmiyorum ama.
Onur. Ne yapacağız bilmiyorum ama bizim bir an önce Oscar'ı bulmamız lazım.
Bulacağız, bulacağız.
Ben bugün uyuyamam Onur. Ben bugün uyuyamam abi.
Tamam bulacağız. Boyka'yı bulduk, Oscar'ı da bulacağız.
Of.
Hiç merak etme sen, tamam mı? Lan!
Lan! Aa!
Ah!
Bacağımı vurdum. Oğlum nasıl araba kullanıyorsun ya? Lan!
Lan o ne? Oğlum bu ne lan?
Lan bu ne oğlum?
Davulcu mu bu? Yo.
Yo.
Kız lan bu. Oğlum ormanın içinde ne işi var bunun?
Ne lan bu? O dur bir dakika dinle.
Bir şey mi söylüyor? Lan bu kim? Bu ne oğlum? Lan!
Lan!
Palyaço!
Lan! Oğlum!
Lan palya, palyaço kız. Mert ne yapacağız Mert?
Ne lan bu?
Önümüzü kapattı. Mert ne yapacağız?
Oğlum kaç kaç! Kaç bir şey yap bir şey yap!
Mert.
Bir şey yap!
Mert.
Bir şey yap kaç! Lan! Lan oğlum bu neydi lan?
O ne oğlum öyle?
Oğlum bu neydi? Neydi lan o? Onur kaç!
Lan oğlum bir de bununla mı uğraşacağız biz?
Bu nereden çıktı lan? Lan bu nereden çıktı arkadaşlar? Işık mışık söndü, ne oluyor?
Lan.
Nereden çıktı?
Başım ağrıyor abi. Of. Lan ormanın içine ne işi var o kızın?
Oğlum bu nereden çıktı lan? Nereden çıktı bu?
Palyaço lan o.
Onur! Onur!
Abi.
Korkuyorum Onur! Onur korkuyorum!
Sakin ol.
Oğlum korkuyorum, bu ne?
Sakin ol, uzaklaştık ondan, sakin ol. Sakin ol. Uzaklaştım. Oğlum o ne lan, ruh hastası. Yolun ortasında ormanın içine ne arıyor lan o kız?
Oğlum bu saatte, bu saatte ne iş var lan dışarıda bunun?
Abi. Gecenin dördünde. Of.
Oha! Oha!
Palyaço lan o. Oğlum bu saatte, gecenin bu saatine kız lan o, erkek de değil, kız.
Bu normal bir palyaço değil ama.
Of, nelerle uğraşıyoruz, yeter artık, yeter ya.
Abi. Abi. Şu yola bak. Şu yola bak.
Bıktım, gerçekten bıktım ya.
Şu yola bak, bu karanlık. Lan! Lan oğlum bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum, el sallıyor. El sallıyor lan. Yürü yürü yürü. Yürü çabuk. Çabuk kaç.
Mert ne yapacağız oğlum?
Oğlum ben böyle bir şey görmedim lan. Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Ne yapacağız lan?
Oğlum palyaço dediğin neşeli olur, güzel bir şey olur. Bu ne lan? Bu ne? Böyle palyaço mu olur?
Ne yapacağız oğlum? Her yerde karşımıza çıkıyor. Yeter artık lan.
Oğlum yine çıktı. Yine çıktı.
Lan oğlum yine burada. Kaç kişi oğlum bunlar?
Yine burada.
Kaç kişi lan bunlar, el sallıyor.
Yürü lan. Yürü lan, git lan. Git lan.
Lan oğlum el sallıyor lan bize.
Onur. Onur bir şey yapmamız lazım Onur.
Lan oğlum.
Onur.
Abi kaçıyorum, basıyorum ben buradan.
Kaç.
Kaçıyorum artık, yeter.
Kaç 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 kaç. Oğlum git. Lan. Lan yine yine orada.
Lan yine orada.
Orada.
Geçeyim önünden.
Orada. Geç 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 geç. Çabuk hızlı geç.
Oğlum bize bakıyor, el sallıyor lan.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Geç lan Mert. Oğlum kaç kişi lan?
Onur.
Oğlum kaç kişi lan bunlar?
Onur bu ne oğlum? Biz bunu geçtik demin.
Işınlanıyor mu lan bu?
Demin geçtik bunu.
Kaç kişi oğlum bunlar? Kaç kişi her yerde çıkıyor?
Hemen eve gidelim, bir şey yapalım. Konuşalım bunu. Bu, bu böyle olacak bir şey değil.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Ormandan çıkmasaydı bir saniye bekle. Kaçacağız abi.
Korkuyorum. Tekrar çıkar diye önüme korkuyorum ya. Aha yine orada.
Lan yine orada. Yine orada oğlum.
Yavaşla yavaşla yavaşla. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin? Ya, Onur, Onur bas. Onur, Onur. Bir şeyler yaptı bana. Bas, bas, bas. Kapatıyorum videoyu. Videoyu kapatıyorum.
Kapat oğlum videoyu. Kapat lan, kapat.